Evet, oğlum atları çok sevdiği için böyle bir at gördüm pazarda. Bunu aldım. 3 pille çalışıyor. Görünce bayılacak. Çok sevecek. Yani ilk gördüğü andaki videosunu da çekeceğim. Şahane sevinecek, mutlu olacak. Egemen. Egemen. Bak sana ne aldım. Egemen. Gel gel gel, bak sana ne aldım. Nerede Egemen? Sakladım arkama. Gel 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 gel. Gel gel. Kapat gözlerini. Gözlerini böyle kapat. Dur Zeynep, o kapatsın. Kapat gözlerini.
Kapat gözlerini.
Kapat gözlerini, göstereceğim. Dur kendi.
Tamam sen. Ama
Tamam bu da.
ne bu? Ne?
Dur bakayım Zeynep.
Ne bu şimdi?
Zeynep çek ayağını bakayım.
Ne? Ne bu? At.
Al al. Nereye gitti?
Balık mı istiyorsun? Biz orada balık da gördük.
Çalıştırayım mı?
Onu tut, ayağa kalk. Allah. Hadi tutma. Tutma tut.
Gidiyor at.
Ha gidiyor gidiyor.
Zeynep.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Oo, maskeye yapıştı. İçeri içeri.
<laughs> Halıda gitmiyor. Çek çek, ipiyle çek.
Bak.
Çok çekme, çok çekme oğlum.
Çok çekme, düşmesin.
Düştü. Çek yavaş, çek yavaş. Aferin. O gitsin, sen peşinden git böyle. Heh. Peşinden git.
Hadi dur ben sana Göstereyim. Gel. Gel dur. Şimdi gel.
O tarafa çevir, o tarafa Zeynep.
Gel bak. Bak. Ha şimdi burada duruyor ya. Sen videoya git, at da gidiyor. Bakalım bakalım şimdi oluyor mu? Aha oluyor oluyor. Durun.
Dur.
Durun durun oluyor. Oldu sanki. Allah. Durun. Aa oluyor oluyor.
Düşüyor ama yamuluyor şeyde.
Aa.
Dur.
<laughs> Allah.
Zeynep'in de var.
Benim de var ama Kıvanç'ın o. Cennet donuyor.
Evet Zeynep, koş sen de oyna.
Sen de buradan tut, ikimiz taşıyalım. Tut. Tut. Haydi.
Öyle. O kendi gidiyor, kendi bırak. Allah. Hadi o tarafa. Aha, bacağın arasından geçti. <laughs> Bacağına dolandı. Git oraya, git oraya. O şahlanmıyor. Hayır vurma, vurursan kırılır. İkisini aynı anda. Koy yere koy. Yere koy anneciğim. Zeynep seninkinin pili bitiyor. Aynen pili bitmiş, gitmiyor. Bu da pembesi.
Egemen bak pembe.
Getir burada oyna Egemen. Egemen'inki de bitecek birazdan pili.
Kapatalım mı bunu? Açalım mı? Tamam, ağlama. Ama kendi kendine <laughs> şahlandırıyor. Al Zeynep, sen de oynat. Sen de öyle oynat. Burada bir karşılıklı oynasınlar. Oo arkadaş atlar.
Benimki pembe.
Evet.
Mami.
Kırmızı.
Mami.
Seninki kırmızı oğlum.
İki pembesini seçmiş ya.
<laughs>
Bir gidiyor bu düşüyor.
Çünkü pili zayıf onun.
Ha?
Onun pili zayıf. Bırak gitsin oğlum, bırak.
Hayır.
Özgür bırak atı.
Baksana.
O ölecek herhalde.
Ne?
Ölecek herhalde. Can çekişi.
La ipi dolan. Ya atımı
Bak tık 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 tık.
öyle değil bak, ipimden tutuyorsun. Bak sana göstereyim ben. Sana göstereyim ben. Dur böyle bak.
Bu benim pembe.
Hayır bu benim. Onu mu alacağım pembeyi? Sen mi alacaksın? Ha? Tamam pembeyi sen olur.
Bu benim
Geliyor evet. Yok o Zeynep'in. Bastırma.
Bu ne neti?
Evet o Zeynep'in. Zeynep atını gezmeye çıkarmış.
Ya atıma bir şey yapmayın.
Zeynep yoruldu atın.
Ya.
Tamam. <laughs> Bağırmadan.
Bak bu benim atım.
Oo bak nasıl geziyor kırmızı at.
Bak bunlar benim bana yok.
Bu Zeynep'in atı, bu senin atın. Ama şu an değiştiniz.
Evet, Egemen istedi çünkü.
Evet, Egemen pembeyle oynamak istedi.
Çünkü pembe rengi çok seviyor değil mi?
Galiba.
Allah.
İkisi de düştü.
Ya benimki çok hızlı gidiyor ya.
<laughs>
Bu ne? Ay, masanın altından gelsin. Gerçekten gelsin.
Egemen. Atın güzel mi? İkisini aynı anda. Koy yere koy. Yere koy anneciğim. Zeynep seninkinin pili bitiyor. Aynen pili bitmiş gitmiyor. İkisini aynı anda. Koy yere koy. Yere koy anneciğim. Zeynep seninkinin pili bitiyor. Aynen pili bitmiş gitmiyor.
Ya.